PTT 1. Lig'de son maçlarda aldığı kötü sonuçlarla dikkat çeken Samsunspor sıkıntılı geçen bir haftanın ardından çıktığı karşılaşmada sahasında Balıkesirspor'a 2-0 mağlup oldu. Rakiplerinin puan kaybettiği haftada ikinci sıraya yükselme fırsatını kaçıran Kırmızı-Beyazlı ekibin düşüşü devam ederken zirve yarışında çok büyük yara aldı. Konuk ekip henüz 8. dakikada Kerim'le 1-0 öne geçti. Golden sonra Samsunspor 2 golle net fırsatlardan yararlanamadı. 30. dakikada Muğdat skoru 2-0 yaptı. İlk yarının kalan bölümlerinde kırmızı beyazlı oyuncular adeta gol kaçırma yarışına girerken biraz da şanssızlık vardı. Ekigo'nun vuruşu direkten dönerken Ersel ve Kone net fırsatlardan sonuç alamadı. Karşılaşmanın ikinci yarısında da Samsunspor'un pozisyonları vardı fakat bir türlü aradığı golü bulamadı. 2-0'lık skorla Samsunspor son 4 haftada 3, toplamda 4. yenilgisini aldı. Ümit Özat maçın ardından yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada istifa ettiğini söyledi. Ümit Özat basın toplantısındaysa çok kısa konuştu.
Kaybettik. Üzüntülüyüz. Söyleyecek bir şey yok. Gerekli açıklamayı yayıncı kuruluşa yaptım. Oradan gereken bilgiler alırsınız. Teşekkür ediyorum.